Bu eski Adliye Sarayı mı burası?
Evet.
Ha.
Sonradan eve çevrilmiş.
Ya biz mesela bu aslında bilmiyoruz değil mi? Bünyan'ın çok özelliği var, bilmiyoruz.
Tabii ki, tabii.
Yani şu mahallede mesela burada fındıkların değirmen, burada ondan sonra
Adliye, ileride belediye binası.
Askerlik şubesi.
ya hangisi?
Şeyin Ahmet Nişancı'nın evi.
Yanında yok. Şu aş boş alan var ya.
Evet.
Orası evvelden askerlik şubesiymiş.
Askerlik şubesi de burada.
Evet.
Peki.
Adliye.
Belediye de burada diye biliyorum ben.
Belediyeyi bilmiyorum.
Nişancı'nın evi de belediye. Eski belediye.
Yok. Daha ben duymadım dayımdan.
Yok, Ahmet Bey söyledi zaten. Kendisi söylüyordu.
He, dayımdan ben duymadım ama o ara bölme askerlik şubesi burada adliye.
Belediye. Ha, belediye binası.
Kıymetli, biz kiminle görüşüyoruz?
Murat Atakan.
Murat Atakan. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Bunlar ama çok önemli bilgiler. Yani yarınlara kalması gerek.
Bizim duyduğumuz kadar. Burhanettin Hocam yani muhakkak tabii ki tabii ki.
Daha neler var değil mi? <laughs> Ama Allah razı olsun. İyi ki böyle şeyleri hatırlıyorsunuz, söylüyorsunuz.
İşte büyüklerimiz anlattığından yani sonuçta daha öncesinde herhalde bir 90 senelik var burası.
Tabii, tabii, tabii. Değil mi? Evet.
Çünkü rahmetli Ahmet dayım biz diyor öğrenciyken diyor ilkokula giderken diyor toplu iğne toplamaya gelirdik diyor. O zamanlar diyor maddi durum iyi değildi diyor.
Evet, evet.
Yani o zamandan varmış ki 1942'liydi. Nereden baksanız 70 işte ilkokul başlaması ne dersek 90 senelik var yani.
Evet, evet, evet. Evet. İyi, o zaman şöyle bir dolaşalım mı? Sokakları şöyle bir dolaşalım. Askerlik şubesi de ileride boşlukta dediniz.
Evet şu ara bölme şu an duvarla çekili alan da hocam.
Geçelim mi oraya doğru?
Tabii ki.
Şu bina değil mi? Eski Adliye Sarayımız.
Burası adliye.
Evet, evet.
Burayı tadilat yapıyordun sen.
Burası tadilat yapacağız da hocam içerisi çöktü.
Ha, o
Çöktü mü? Ha.
İçerisi çökünce.
zamandan diyorum ben görmüştüm.
Ya sizden şimdi tadilat yapalım dedik olmadı.
Taban mı çöktü?
Tavanı çöktü. Tavanı şuradan belli olur görürsünüz.
Tavan çökmüş. Evet, evet. Evet, gerçekten değil mi? Aslında
Şura orta bölüm vardı.
evet.
Duvarın diğer tarafı orası çökünce.
Ama en azından şu haliyle bile bir Adliye Sarayı görüntüsü, Bünyan'ın Yenice Mahallesi'ndeki Adliye Sarayı'nın görüntüsü diyebileceğimiz
Evet, evet. Girebilirsiniz.
bir manzarayla karşı karşıyayız.
Evet. Sıkıntı yok hocam.
Evet, yeterli kıymetlim, zaten anlaşılıyor. Yani büyük bir bina.
Sonradan buraya iki bölme yapmışlar Burhanettin Hocam.
Evet.
Şu tandır kısmı var ya, pencere, kapı büyük uzun yer.
Evet.
Oradan bu tarafa bir ev, diğer tarafı başka bir yermiş.
Ha, eve döndürmüşler.
Evet, eve döndürmüşler sonradan.
Evet, evet, evet. Evet, eski sokakları da şöyle bir görüntüye alalım.
Ne olursa olsun, ne yapılırsa yapılsın.
Bina evlerin güzelliğini görüyor musunuz hocam?
Evet.
Yolu görüyor direkt.
Rumlardan kalma, Ermenilerden kalma buralar.
Sıkıntı var.
Çıkmaları falan
Çıkma var.
Evet.
görüyorsun.
Şurada da aynı şekilde çok güzel.
<laughs> Evet, evet, evet.
Burada vardı, yıkıldı öylesine şu kısım. Sıkıntı olduğu için.
Evet, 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 evet. Karşıda da var.
Burası askerlik şubesiymiş Burhanettin Hocam.
Şurası.
Evet, bu alan.
Şu gösterdi.
Şu alan olan yer, he, şu arabanın olduğu kısım bura.
Şöyle askerlik şubesinin olduğu yer.
Evet, askerlik şubesiymiş daha öncesinde.
Evet, evet. Yine sokaklar, sokaklar, sokaklar. Yenice Mahallesi ve şu daracık sokakların <laughs> güzelliğine bakın Hasan Bey.
Evet.
<laughs> Yani burada oturan insanlar yani hani deniz manzaralı ev derler ya, burada da <laughs> kayabaşı manzaralı.
Aynen. Evet hocam.
Şehirdeki insanlar buraya akın ediyor ki burada şey yapalım diye.
Evet, evet, evet. Gerçekten bu sokak, Kesler Sokak da öyle çok güzel kayabaşı manzarası veriyor.
Evet.
Evet, evet. Zaten Yenice Mahallesi'nin güzelliği de bu.
Zamanın memur mahallesiymiş burası.
Mahallesi evet.
Evet, aynı fikirdeyim.
Evet.
Aynı fikirdeyim.
Rahmetli Hayri Eser'in oturduğu yer bizim duyduğumuz nüfus müdürü.
Çok sağ olsun.
Zamanında nüfus müdürü oturmuş orada.
Evet, evet.
Hep memurların olduğu mahalleymiş burası. Sonradan sonraya göçmelerden ölen kalan derken mahallede fazla bir kişi de kalmadı işin açıkçası yani.
Aslında şöyle bir şey var. Yani şu anda dünyanın eski mahallelerinin hiçbirinde doğru dürüst bir nüfus yok.
Yok.
Hiçbirinde yok. Yani gidiyorsunuz, şaşkınlık geçiriyorsunuz.
Evet.
Sağlı sollu evler boş. Yani büyükler gidince insanlar da burada iş imkanı bulamayınca
Hepsi yani
Aynen, aynen, aynen.
yani çok büyük sıkıntı baş
Aynen.
bunlar ayakta kalan son binalar.
göstermiş.
Evet, evet. Aynen.
Evet, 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 evet.
Şurada mesela ev vardı, yıkıldı, duvar yapıldı işte sahibi tarafından. Yani diğer Rasim abinin olduğu yer mesela yıllardır kendisi oturur. Keza babasından öncesinde de.
Evet, evet. Peki. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam.
Çok çok sağ olun.